Biz bugün okuldan gelecek çocuklarımızı, Gazze'li anneler ise çocuklarına verecek bir lokma ekmeği bekliyorlar.
Edirne'de AK Partili kadınlar Anneler Günü öncesi İsrail'in Gazze'deki annelere ve çocuklarına yaptığı saldırıları kınadı. Edirne'de bugün Gazze'de her gün 37 anne, 63 kadın ölüyor yazılı pankart açan kadınlar Saraçlar Caddesi'nde eylem yaptı. Eyleme AK Parti Edirne Milletvekili Fatma Aksal da katıldı. Basın açıklamasında duygulanan Aksal gözyaşlarını tutamadı.
Bizler karışmasın diye çocuklarımızın defterlerine, kitaplarına isim yazarken Gazze'li anneler cesetleri teşhis edilebilsinler diye çocuklarının kollarına isimlerini yazıyorlar. Filistin Sağlık Bakanlığı'nın 5 Mayıs'ta yaptığı açıklamaya göre İsrail'in 7 Ekim'den bu yana Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda 34.683 kişi öldü. 78.018 kişi yaralı. Birleşmiş Milletler Kadın Biriminin raporuna göre Gazze'de 9.000 kadın öldü. Günde ortalama 63 kadın hala ölüyor ve bunların 37'si ise anne. O anneler için soruyoruz biz de. Yaşamayacağını bile bile çocuk doğuran Gazze'li anneler için susmuyoruz. Yaşanan tüm zulmü, acıya rağmen eşini, evladını, ailesini kaybetmesine rağmen çocukları için, ülkesi için dimdik ayakta duran Filistinli anneler er ya da geç kazanacaktır.